Merhaba Karşı Mahalle izleyicileri. Bu hafta da sevgili Mert Büyükkarabacak ile birlikteyiz. Merhaba Mert, nasılsın?
Merhaba Fatma, nasılsınız?
İyiyim, sağ olasın. Nevroz'un kutlu olsun.
Nevroz Piroz Bey.
Bütün Orta Doğu halklarının, başta Kürt halkının Nevroz'unu kutlayarak bugün başlayalım yirmi bir Mart'ta.
Evet, bahar ne güzel, hava da güzel bugün gerçekten.
Evet, evet. İstersen aslında Türkiye gündemi çok yoğun ama gene şeyden girelim, dünyadan girelim.
Korkunç. Hı hı.
Ukrayna, Rusya arasında bir ateşkes söz konusu, geçici ateşkes deniyor, kısmi ateşkes deniyor.
Hı hı.
Oradan başlayalım istersen, sonra Orta Doğu'ya geçeriz.
Evet, yani bir ateşkes girişimi var. Ee, Putin'le Trump'ın görüşmesi sonrasında e, özellikle bu enerji e, üretim merkezlerinin vurulmaması noktasında bir anlaşma yapıldığı söyleniyor ama anladığım kadarıyla geç, dün itibariyle çatışmalar devam ediyor hala. E, dolayısıyla e, beklendiği kadar hızlı gitmeyecek gibi gözüküyor. Yani e, Trump'ın e, Putin'le ilgili e, eğer işler hızlı ilerlemezse başka türlü önlemleri gündeme alacağız falan gibi bir söylemi de oldu. Ama şu ana kadar e, sahada kalıcı olarak dengelerin değiştiğine dair bir e, intiba e, ortaya çıkmış değil. E, özellikle tabii burada korkutucu olan e, aslında Ukrayna'daki gelişmelerden ziyade İsrail'in Gazze'de yeniden çatışmaları, savaşı başlatmış olması. E, birçok kimse zaten barışın ikinci aşamasına geçilebileceğini düşünmüyordu ve e, oldukça şiddetli bir seviyeden e, işler tekrar başladı. E, ve bu işin İran'a doğru yürüme, özellikle Husilerin vurulması sonrasında da İran'a doğru bir operasyonun hazırlandığına dair intibaı güçlendirecek bir tablo var ortada. E, bu tabii kaygı verici. E, çünkü Orta Doğu'da henüz sular durulmuş değil. Oldukça e, birçok noktada çok fazla tedirginlik var. İşte Alevi katliamlarının kimi değerlendirmelere göre hala belli oranda devam ettiği söyleniyor. İşte Colani güçleriyle e, Hizbullah arasında kimi çatışmalar var. Dolayısıyla e, bu bütün bu yaşanan gelişmelere baktığımızda e, İran'a yönelik bir hamlenin sanki yakınlaştığını e, görüyoruz. Bu tabii bütün bölgeyi yeniden bir ateş topuna çevirme potansiyeli taşıyor. Orta Doğu'daki gelişmelerin e, bütün coğrafyaya yayılabilecek e, etkileri olacaktır diye düşünüyorum.
İstersen şeye geçelim, Türkiye'ye ve özellikle işte Büyükşehir Belediye Başkanı İstanbul'un İmamoğlu'nun diplomasının iptal edilmesinden sonra gözaltına alındı çarşamba sabahı ve halen şu an gözaltında ve onun akabinde gelişen buna yönelik tepki eylemlikleri var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aslında çok kritik günler ve gelişmelerin de şu andan öngörebileceğimiz çok önemli günlerden geç, geçiyoruz. Yani onları konuşup aslında değerlendirme yapmak çok önemli.
Evet. Yani dediğiniz gibi tamamen hukuk çerçevesinde işlenen bir hukuksuzluk süreci. Çünkü yani çok Açık bir yani anayasa hukukçusu Metin Günday'ın da altını çizdiği gibi idari kararların geriye doğru hükmünün yürütülmesi mümkün değil. Dolayısıyla bu zaten diplomanın iptal edilmesinin herhangi bir hukuki çerçeve içinde ele alınabilmesi mümkün değil. Zaten bu konuda uzunca bir süredir baskının oluşturuldu. Başsavcılığın üst üste yazılar yazdığı, hatta işletme bölüm başkanının istifa ettiği, imza atmak istemediği için biliniyor. Dolayısıyla işte bu diploma kararı daha sindirilmeye çalışılırken bildiğiniz gibi operasyon geldi ve bu operasyonun aslında uzunca bir süredir hazırlandığını, özellikle yandaş medyadaki isimler tarafından aslında işin çerçevesinin çarşaf çarşaf ortaya döküldüğünü, dolayısıyla bunun böyle Marquez'in Kırmızı Pazartesi romanındaki hikayeyi anlatır bir tarzda geliştiğini gözlemlemek mümkün. Yani burada çok açık bir şekilde iktidarın kendisi karşısında güçlü gördüğü bir iktidar alternatifini ortadan kaldırmaya dönük bir hamlesiyle karşı karşıyayız. Yani bunun hiç başka türlü tevil edilebilecek bir yanı yok. Hatta Mansur Yavaş'la ilgili de çeşitli söylemler var, söylentiler var. Kendisinin de dile getirdiği bazı durumlar var. Ve yeni dosyaların, yeni operasyonların hazırlandığına dair bir süreç var. Yani şimdi burada hukuk eliyle siyaset düzleminin düzenlenmesi, biz bunu ta Ergenekon davalarından bu yana biliyoruz. Yani aslında Türkiye'de gerçekten de bir iktidar yapısında, siyasi rejimdeki değişikliğin gerçekleşmesinde siyasi davalar çok önemli bir rol oynadı. Ergenekon davası özellikle Fethullahçılarla A K P'nin ittifak içerisindeki eski rejimin devlet içindeki mevzilerini ortadan kaldırmaya dönük bir hamleydi. Zaten yani Kürt hareketine yönelik böylesi büyük kapsamlı siyasi davalar olduğunu, işte Kobane davasından çok fazla sayıda e, H D P kadrosunun başta Demirtaş olmak üzere içeride tutulduğunu biliyoruz. E, kritik kimi dönemlerde bu tür siyasi davalar üzerinden yol almayı e, Fethullahçıların bir geleneği olarak biz düşünüyorduk ama aslında bu doğrudan siyasal İslamcılığın devletin içerisindeki dengeleri değiştirme, toplumsal dengeleri değiştirmeye dönük e, hamleler olarak kullandığını gözlemleyebiliyoruz. Yani çünkü bunun çok açık politik hedefleri var. Yani iktidar kendi karşısındaki bir iktidar alternatifini ortadan kaldırmaya ve özellikle de iktidar alternatifini oluşturan e, ittifakları ortadan kaldırmaya, kent uzlaşması adı verilen işte DEM Parti ile C H P arasında gerçekleşmiş olan ittifakın kendisini kriminalize etmeye. Yani Türkiye'nin kendisi şu anda Cumhur İttifakı adı verilen bir koalisyonla yönetiliyor. Ama seçimlere giderken meşru, mecliste işte ikinci ve üçüncü en çok milletvekili olan partilerin gerçekleştirmiş oldukları bir ittifakın kendisi bir terör faaliyeti olarak isimlendirilerek Türkiye'nin en büyük belediyesine, gerçekten de yani çok ciddi bir ekonominin üzerine de oturmuş olan bir belediyeye kayyum atanması için bir politik zemin hazırlanıyor. Yani bu e, Akılla, insafla açıklanabilecek bir şey değil. Dolayısıyla e, toplumun çok geniş kesimlerinde de bunun basit bir İmamoğlu meselesi olmadığını, bunun aslında böyle bir yolsuzlukla ya da terörle vesaireyle ilişkili olmadığını, doğrudan iktidarın bir saha temizliği olduğunu e, hissediyor, görüyor ve buna yönelik bir tepki veriyor. Bu aslında faşizmin kurumsallaşması, seçimlerin, yani şöyle bir tartışma yürüyor. Yani e, yani faşizmin kurumsallaşması dediğimiz sürecin son evresinde ne var? Ve toplumun çok büyük bir kesimi açısından da bu aslında e, gerçekten e, iktidarın meşru bir şekilde değişme zemininin varlığını ortadan kaldırmak. Bir süredir zaten biz bunu hep konuşuyorduk. Yani e, siyasal İslamcı mahfillerde Erdoğan'ı böyle bir tür milli şef pozisyonuna sıçratmaya çalışan, onu bir politik tartışmanın dışına taşımaya çalışan bir tür, yani iktidar sorgulanamaz, kadiri mutlak bir iktidar gücü olarak e, lanse etmeye, böyle konumlandırmaya dönük hem Mehmet Uçum'un yazılarında hem e, İslamcı çevrelerin değerlendirmelerinde böylesi bir yaklaşım vardı. Şimdi aslında bu siyasi davayla bunun politik zemini e, yaratılmaya çalışılıyor. Çünkü şu çok açık ki yani C H P'ye dönük e, daha da devam etmesi öngörülen, işte belki C H P kayyum atanmasına kadar e, gidebilecek bir süreç var ve burada C H P'nin böylesi bir basınç altına alınması da aslında dediğim gibi bir iktidar alternatif seçeneğini ortadan kaldırmak. Burada bir takım bölünmelere zorlamak, bütün yapıları bölünmeye zorlamak. Yani kimi analistler mesela DEM Parti içerisinde bile bir bölünme söylemi geliştiriyorlar. Yani işte bir tür barış taraftarları ve barış karşıtları gibi böyle hiç bilmeden, tamamen oradaki iç dengeleri anlamadan bir takım dışarıdan değerlendirmeler yapabiliyorlar ama bunun da iktidarın da bu kafada olduğu, yani özellikle bu tür bölünmeleri zorlayarak kendi karşısında bir alternatifin ortadan kalkmasını istiyor. Çünkü bu önümüzdeki, yani hem e, küresel ölçekte, yani işte bahsettiğimiz mesela bir İran operasyonunun yaratabileceği büyük dalgalanmalar, işte keza yine İsrail'in bölgedeki yayılmacı politikaları, benzer şekilde ülke içerisinde yaşanan büyük bu iktisadi problemin aşılmıyor, aşılamıyor olması ve halkın çok geniş kesimlerinin bu anlamıyla iktidara karşı bir tepki gösteriyor olmasının yarattığı iklimi bir tür iktidar alternatifi olmaksızın, yani işte meşhur Thatcher'ın lafı gibi o, yani there is no alternative, yani hiçbir alternatif yok. Dolayısıyla sevseniz de sevmeseniz de buna katlanacaksınız gibi bir atmosferin yaratılmasına dönük bir hamle. Ee, açıkçası bu hamlenin boşa çıkarılabilmesi demokrasi güçleri açısından bir tür kader anı olarak değerlendirilebilir. Her ne pahasına olursa olsun e, yani sonuç itibariyle e, bir iktidar alternatifinin iktidar karşısında, yani bu saray rejimi karşısında bir iktidar alternatifinin varlığını korumak, savunmak oldukça önemli. Çünkü bu süreçte halkın bu güç aldı. Bazen diyoruz yani işte halk her şeyi seçimlere erteleniyor vesaire ama bu yine de insanlarda bir direnç, bir kapasite yaratıyor. Eğer böylesi bir iktidar olanağında, iktidar değişikliği olanağının da ortadan kalkmasının ne gibi sonuçlar çıkarabileceğini öngörmek zor olsa da ilk etapta en azından kısa vadede bunun ciddi bir yılgınlık yaratma, bir dağılma yaratma potansiyeli var. İktidar da zaten bunu oynuyor. Yani böyle şok operasyonlar, şok dalgalar. Fakat şu çok umut verici ki gerçekten halkımızın burada ortaya koymuş olduğu direnç, Türkiye'nin dört bir yanında sokağa çıkma iradesi, toplumun çok farklı kesimlerinin, farklı ideolojik duruşlardan insanların demokrasiyi savunma noktasında göstermiş oldukları kararlılık son derece önemli. Yani şimdi iktidar mahfilleri mesela sokak çağrısı yapılmasının anayasaya aykırı olduğunu söylüyor ama ortada yani ciddiye alınmayan onlarca anayasa mahkemesi kararı var. Yani anayasanın yürürlükte olmadığını son derece net bir şekilde biliyoruz. Mesela anayasanın yürürlükte olmadığı, siyasi davalarla sürekli olarak e, meşru siyasi ortamın daraltılmaya çalışıldığı konjonktürde mesela anayasa değişikliği neye işe yarayacak? Yani neyin anayasa değişikliği? Anayasa uygulanmıyor ki. Yani dolayısıyla bütün bu tartışmaların gündemde olduğu, halkın Saraçhane'yi sahiplenme noktasında ciddi bir kararlılık gösterdi. İşte Türkiye'nin dört bir yanında yürüyüşlerin olduğu, insanların birbirine aa Çorum'da da yürünmüş, aa Konya'da da yürünmüş dediği bir ruh hali, bir atmosfer var. E, halkın bu şekilde sürece damga vurması, yani sonuçta mecliste şu yazıyor, yani meclisin duvarında, yani egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. İşte o millet bu egemenliğine sahip çıkmak için şimdi bir e, kararlılık ortaya koyuyor. E, umarız herkes aklını başına alır ve bu kararlılık karşısında e, makul bir zemine gelir. Tabii bunu inanarak söylemiyoruz. Yani böyle bir zemine gelineceği falan yok ama yine de e, bu çeşitli kesimlerin bir aradalığı bu sürecin, bu korkunç haftanın en umut verici tarafı, özellikle üniversite gençliğinin göstermiş olduğu kendi geleceğine, çünkü burada e, toplumun farklı kesimlerin içine düşmüş olduğu o kadar derin bir buhran var ki, yani gençlik geleceksizlik sarmalına sığınmış, düşmüş vaziyette. Yani şimdi mesela biraz sonra belki onu da konuşuruz. Yani işsizlik rakamları açıklanıyor. Türkiye'de işte nasıl oluyorsa ekonominin daraldığı, bir kemer sıkma politikasının uygulandığı dönemde işsizlik tarihi e, en düşük seviyede. Ama bir bakıyorsunuz arkada atıl iş gücü oranında yüzde üçlük, yüzde dörtlük bir artış var. Toplumun yani aslında iş gücünün içerisinde gözüken yüzde otuzluk bir kesimi atıl iş gücü olarak görünüyor. Yani bu kesimleri siz iş aramıyorlar, o yüzden işsiz değiller diye bir kenara bırakıyorsunuz ve istatistiği düşürüyorsunuz. Yani böyle karşımızda gerçekten sürekli bir masa başı mühendisliğiyle, masa başı aritmetiğiyle bir takım güçlere sürekli müdahale ederek, manipülasyonlar yaparak süreci kendi yönünde geliştirmeye çalışan bir topluluk var. E bu ne için yani şimdi? Yani halk bu kadar acıyı niye çekiyor? Biz yani bu haftayı niye yaşadık yani? Yani neden İstanbul'da bütün o zor koşul iptal edilmiş seçimlere rağmen seçimi kazanmış bir lider? Niye? Niye? Çünkü işte bir korunması gereken iktidar var. Devam etmesi gereken bir rant mekanizması var. Yani bu toplum bunun sırtını taşımak zorunda mı ya? Yani bu akıl alır bir şey değil. Yani milyonlarca insan hayatı sefil oluyor. Yani milyonlarca insanın hayatı belirsizlikler içerisinde yuvarlanıyor. Neden diye bakıyorsunuz. Neden? Çünkü bir yer, bir klik var. İktidara çöreklenmiş ve bu klik iktidarını sürdürmek istiyor. Bin türlü yalan uyduruluyor. Yani bu bu noktada tabii insanın öfkelenmemesi, bir tür buna karşı tepki verme noktasında bir tavır almaması e, tabii kabul edilemez. Dolayısıyla bugün gençliğin bu tepkisinin göstermiş olması son derece sağlıklı. Umarız bu demokrasinin savunulması noktasındaki ortaya süren kararlılık e, güçlenerek devam eder.
Evet. Ben de çok kritik günlerden geçiyoruz gerçekten.
Hı hı.
Özellikle bugünlerdeki devrimci demokrasi güçlerinin alacağı tavrın da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şu ana kadar hem DEM Parti açısından olsun hem o Kürt Hareketi ve Türkiye Sosyalist Hareketi açısından da çok hani muhalefeti ayrıştırıcı o politikanın çok başarılı olmadığını henüz o anlamda da bunun da vurgulamak.
Kesinlikle evet. Yani dünkü mesela DEM Parti'nin ziyareti, orada e, Tülay Başkan'ın koymuş olduğu çerçeve ya da işte e, Özel'in işte biz yani Nevroz'da çekilen halayları da aslında Saraçhane'nin savunulması açısından görüyoruz demesi.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bunlar hep çok sağlıklı.
Evet, evet.
Yani aslında toplum bu çevrilen, anlatılan, e, yalan olan hikayenin neyi amaçladığı konusunda son derece bilinçli. Yani herkes her şeyin farkında. Yani ama ısrarla hala bu yalan e, kampanyası sürdürülüyor. Dolayısıyla bu güçleri birbirinden ayırmaya dönük hamleler konusunda e, çok geniş kesimlerin bir bilinç içerisinde davrandığını söyleyebiliriz. Dediğinize ben de katılıyorum. Yani bu noktada iktidar bir şey yapamadı. Yani burada da yani sosyalist arkadaşların da yani böyle e, çok geleneksel, bu dönemin ciddiyetini kavramayan böyle suni rekabetçilik, suni ayrımcılık, suni bayrak yarıştırma falan gibi tavırlardan, yani kitleyi kendilerine yabancılaştıracak tutumlardan uzak durması, kitlelere güven vermesi ve bu sürecin, zorlu sürecin uzun erimli bir şekilde örgütlenebilmesi noktasında inisiyatif alması, yani böyle çok hızla bazı kırılma anlarına doğru hareketi taşımak bazen bir öncülük olarak okunuyor ama bunun kendisi de zaman zaman bir tür kitlelerde güvensizlik yaratacak sorunlara da yol açabiliyor. Yani en geniş kesimlerin çeşitliliğini, çokluğunu önemseyen, bunu korumaya çalışan, farklı kesimlerin oradaki demokrasi mücadelesi içerisindeki varlığını bir tür zayıflık değil, aşılması gereken bir engel değil, tam tersine daha da zenginleştirilmesi gereken bir çeşitlilik olarak gören bir yaklaşım son derece önemli. Yani bu e, meydan hareketleri iki bin işte sekiz Arap Baharı sonrasında çalışan bütün bu meydan hareketlerinde bir çokluk ortaya çıkıyor, bir çeşitlilik ortaya çıkıyor. Bu e, demokrasi ya da eşitliği ya da sosyalizmi talep eden bu çeşitliliği, bu çokluğu bir tür şey olarak görmemek lazım. Bir e, yara bere gibi görmemek lazım. Bunu korumak lazım. Ben e, bu son iki üç gün ortaya çıkan bu enerjinin hepimiz açısından en büyük umut olduğunu düşünüyorum.
İstersen Türkiye'nin ekonomik yapısına girelim. Sen de demin söyledin.
Hı hı.
İşsizlik rakamları ya da ekonomik veriler de gene açıklanıyor her hafta.
Evet. Yani şimdi tabii bu İmamoğlu operasyonu sonrasında o gün yani piyasalarda ciddi bir hareketlilik yaşandı ve kurlarda çok ciddi bir yükseliş yaşandı. Yani yüzde bir, bir nokta üç seviyesinde tutulmaya çalışılan kur hareketi, ayda bu seviyede tutmaya çalışılan kur hareketi bir anda yani yüzde dörtlük, yüzde beşlik çıkışlarla şey yapıldı. Çok ciddi Merkez Bankası sekiz on milyar dolar e, piyasalara e, döviz satarak ancak bunu yüzde üç, üç buçuk seviyesinde tutabildi. Ama işte Tülay Başkan'ın dünkü ziyarette de söylediği gibi aslında bütün ülke bu anlamıyla bu e, iktidarın kendi iktidarını korumak için gerçekleştirdiği e, operasyon sonrasında yüzde dört seviyesinde hepimiz yoksullaştık. Yani işçilere verilen zammın yüzde dördü bir anda gitti. Bunun enflasyon rakamlarına yansımasını falan da göreceğiz ki, ki bu da çok ciddi Merkez Bankası e, döviz satışlarıyla gerçekleşti. E, bir, bir seviyede tutulabildi. Şu anda mesela Euro kırk iki lira seviyesine falan geldi. Yani bunu e, tabii bu biraz ihracatçıların işine geldi. Çünkü onlar bir süredir zaten kurda böyle bir hareketlilik bekliyorlardı ama Mehmet Şimşek programı açısından zaten e, yani enflasyonu tutmakta zorlanan, enflasyonu istendiği oranda düşüremeyen Mehmet Şimşek programı açısından bu gelişmenin hayra alamet bir gelişme olmadığını biliyoruz ve Merkez Bankası on bir yıl sonra ilk kez e, olağanüstü bir toplantı yaparak e, gecelik repo faizini yüzde kırk yediye yükseltti. Şimdi bu, bu önemli. Yani sermaye hareketlerinin girişine ihtiyaç duyan bir ekonomi programı uygulamaya çalışıyorsunuz ama bütün sermayeyi ürküten böylesi bir yaklaşım tavır içerisindesiniz. Bunun bu programı yürüten çevre için, oradaki burjuva fraksiyonları açısından ciddi gerilimler yüklediğini öngörmemiz mümkün. Bir diğer gelişme ise işte dediğiniz gibi işsizlik rakamlarının açıklanmış olması. Burada işsizlik rakamı çok düşük, tek haneli rakamlarda sabitlenmiş durumda. Biz şunu tartışıyorduk, yani sonuçta bu bir e, talep kısma programı ve sanayi üretiminin gerilediğini biliyoruz ve sanayi üretiminin gerilemesinden dolayı da istihdamda bir daralma olması beklenirken yani sonuçta e, istihdamda bu oranda bir daralma yaşanmıyor. Bu, bu aslında özellikle dikkat incelenmesi gereken bir şey. Tabii bunu yani TÜİK verilerinin güvenilmezliğine atarak da konuşabiliriz bir yandan ama bir yandan da e, bu konuda işçi ücretlerinin reel olarak aşırı düşürülmüş olmasının istihdamın korunması noktasında e, sermayeye belli bir olanak ve avantaj sağladığını da altını çizmek gerekebilir. Yani ama bir taraftan da işte o atıl iş gücü rakamlarına baktığımız zaman burada yüzde üçün üzerinde bir artışla karşı karşıyayız. Yani toplumun aslında çalışabilecek kesimleri e, kendilerini iş aramayan vasfına doğru çekerek o işsizlik rakamını düşürüyorlar. Şimdi burada bir istatistik oyunu mu var yoksa burada daha başka sosyolojik bir veri mi var? Tabii bunun için birazcık e, düşünmek ve inceleme yapmak gerekiyor ama aslında bakıldığında buradan şu sonuç çıkabilir. Yani Türkiye kapitalizminin verimsizliği, istihdam oranının düşüklüğü bir yana, bir de atıl iş gücü diye, yani sonuç itibariyle çalışabilecekken çalıştıramadığınız. Yani düşünün, finans yatırımlarında, finansal operasyonlarda yatan devasa bir sermaye var. Ama bir tarafta da çalışabilecek durumda, üretebilecek durumda, yani topluma zenginlik yaratabilecek durumda olan milyonlarca insan atıl iş gücü diye iş gücünün dışına çek itilmiş durumda. Bu aslında kapitalizmin yapısal bir verimsizliği. Bu verimsizliğin aşılabilmesi için muhakkak ki işte kamusal yatırımlar, planlı bir ekonomi anlayışıyla insanların istihdama çekildiği, ürettiği ve böylece toplumsal zenginliğin arttığı bir yapının ortaya çıkması mümkün. Yani hem enflasyon yapısına baktığımızda hem Türkiye kapitalizminin yapısal çelişkilerine baktığımızda aslında Türkiye burjuvazisinin toplumun e, önemli bir kısmını iş gücüne dahil edememesinin yaratmış olduğu zaafları görebiliyoruz. Bu ancak planlı bir ekonomiyle, bir sosyalist ekonomi anlayışıyla aşılabilir. Çünkü Türkiye kapitalizminin bir tarihsel trendi bu. Yani yüzde elli üç elli dörtlerde takılmış kalmış bir istihdam halinden bahsediyoruz ve e, bu hafta mesela yine İstanbul Sanayi Odası Başkanı bu Afrika'dan, işte Bangladeş'ten gelecek işçilere vize kolaylığı sağlanması gerekir gibisinden bir talepte bulundu. E, bunun kendisi de oldukça dikkat çekici.
Evet.
Yani bu istihdamın daralmasında, istihdamın belli bir noktada tıkanıp kalmasında aynı zamanda bu kaçak işçi kullanımının da oldukça önemli bir rol oynadığının altını çizmek gerekiyor. Ama işçi sınıfı da bu süreçte oldukça hareketli. Hem yani işte Manisa'da mesela Mercan Metal, Birleşik Metal'in örgütlendiği bir yer. Orada yedi işçi işten atıldı ve işçiler şey yaptı, işi durdurdu. Yani aslında bu genel demokrasinin savunulması meselesi konusunda işçi sınıfına da özel bir tarihsel görev düşüyor. Yani bu dönemde aslında DİSK'in ve KESK'in bu yaşanan antidemokratik saldırılar karşısında hayatı durdurma, bir genel grevi örgütleme, var olan örgütlülüğümüz ne kadar belli bir genel grev örgütlenmesine hizmet edebilir ama sonuç itibariyle toplumun en geniş kesimlerinin bu yaşanan gelişmeleri sineye çekmediğini göstermesi oldukça önemli. Ben önümüzdeki günlerde bunun çok daha ciddi bir gündem olarak tartışılacağını, özellikle sendikalarımızın genel grev kararı e, alma noktasında e, meslek örgütlerinin bu konuda bir adım atabileceğini e, düşünüyorum. Yani çünkü bu sadece bir şey meselesi değil yani. Hani bir belediyeye kayyum atanması meselesi değil. Dediğiniz, sizin de altını çizdiğiniz gibi tarihsel bir moment ve bu tarihsel momentte eğer bu rol oynanmazsa yarın çok daha geç olabilir diye düşünüyorum.
İstersen şeye geçelim. Yani eklemek istediğim bir şey yoksa politik gündemlere dair.
Ya işte şu mesela geçen hafta da konuşamadık aslında, çok üzücü bir olay. Yani Gazete Duvar'ın kapanması.
Ha, evet, evet.
Yani bu aslında yani zaten işte işte İsmail Saymaz'ın gözaltına alınması vesaire, hani işte Halk T V üzerindeki baskılar, zaten insanların e, sağlıklı habere ulaşma konusunda son derece ciddi zorlukları var. Gazete Duvar gibi aslında e, oldukça özgün, üretken bir mecranın kapanmış olması bizler açısından e, üzüntü verici oldu. Yani ben kişisel olarak da çok büyük eksikliğini hissediyorum. Yani hala her sabah kalktığımızda bir ne olmuş diye baktığımız bir mecra. E, ve bunun böyle ekonomik sebeplerden dolayı, işte Google'ın algoritmasındaki bir değişiklikten dolayı, işte özellikle reklam gelirleriyle ayakta kalmaya çalışan bu tür alternatif basın odaklarının e, bu şekilde e, baskı altına alınmış olmaları e, son derece üzüntü verici. O yüzden e, hem Gazete Duvar emekçilerine buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletelim, hem de özellikle tüm izleyicilere bu tür mecraların desteklenmesi, bağımsız medya organlarının desteklenmesi, faaliyetlerinin yürütülmesi noktasında, onlara sahip çıkılması noktasında da bir çağrı yapalım diyorum. Çünkü son derece büyük bir eksiklik.
Evet.
Yani karşımızda devasa bir propaganda makinesi var ve bu propaganda makinesi karşısında insanlara umut verebilecek böylesi mecraların da kapanıyor olması çok büyük bir talihsizlik oldu. Çok üzüldük yani şeyin kapanmış olmasına.
Yani ben de çok sık podcast dinleyicisiyim. Çok gerçekten Duvar çok canlı olmaya başlamıştı son haftalarda.
Hı hı.
Mühtan Sağlam'ın programları, Deniz Baştekin Bağlı'nın, Bahadır Özgür'ün, Ümit Akçay'ın o yeniden kriz notları programları gerçekten.
Evet, Bahadır. Evet. Evet.
Ama umarım başka mecralarda şey yap, takip edeceğiz diye düşünüyorum mutlaka. Yeni mecralar ortaya çıkar diye de düşünüyorum.
Evet.
Şimdi Mert, istersen bu hafta ne okuyalım, ne izleyelim?
Yani şimdi geçen bu Leopard dizisinden bahsetmiştim. İtalyan Risorgimento'sunu, İtalyan Burjuva devrimini anlatan. Yani bir kere onu tekrar bir arkadaşlara ben tavsiye edeyim. Çok başarılı bir çalışma. Yani o dönemin iklimini, işte bu özellikle egemen sınıfın içerisinde yaşanan değişim sürecinin sahnelenmesini bence çok güçlü bir şekilde ortaya koymuş. Yani Türkiye'deki burjuvazinin aslında çeşitli katmanları arasındaki alt üst oluşları da aslında hatırlatması açısından biraz izlerken aslında güncel bir şey izliyor gibi de hissedeceğiz yani diye düşünüyorum. Tekrar onun altını çizeyim. Yani hem kitabını, Lampedusa'nın Leopar romanını hem de diziyi tavsiye ediyorum. Yani çok sevdiğim bir dizi vardı. <laughs> Yani bilmiyorum, sen izliyor musun? Ben böyle Türk dizilerini Sandık Kokusu diye Uğur Yücel'in falan oynadığı böyle hoş bir şeydi. Yani bu karman çorman saçma sapan ortamda hani bir insana yaşama enerjisi verebilecek güzel bir diziydi. O da herhalde ekonomik sebeplerden dolayı yayın hayatına son verdi. O da bu hafta Gazete Duvar'la beraber böylesi bir şey ek olarak onu da söyleyeyim. Yani şimdi bu Yusuf Atılgan, yani Türk modernist edebiyatı açısından son derece önemli bir isim. Yani bir işte Aylak Adam ve Anayurt Oteli. Bunlar birisi bin dokuz yüz ellilerde, birisi bin dokuz yüz yetmişlerde çıkmış iki roman olmasına rağmen yani Anayurt Oteli aslında kült bir Türkçe, Türkçenin önemli, çok önemli bir romanı.
Evet, tabii ki. Hı hı.
İşte Macit Koper'in oynadığı bir film de vardı, hatırlarsınız. Yani Zebercet karakteri bir böyle karanlık bir karakter ama Anayurt Oteli çok alegorik bir anlatıma da sahip ve arka planda aslında Türkiye toplumunun e, yapısal özelliklerini de o otelin katlarının birbiriyle ilişkisi üzerinden filan da anlatan böyle alegorik bir dili de var.
Evet, evet. Hı hı.
Can Yayınları e, Yusuf Atılgan'ın kitaplarını böyle şey yaptı. Yeni bir tasarımla yeniden bastı.
Hı hı.
İyi bir olanak. Ben yani tüm dinleyicilerimize Yusuf Atılgan edebiyatını hatırlatmak isterim. Yani Aylak Adam işte klasik modernist edebiyat. Yani böyle aslında sosyalistlerin çok haz ettiği bir edebiyat tipi değil ama biraz Sait Faik'in üzerinden e, bireyin kendi açmazları, bireyin kendi iç sıkıntıları, böyle varoluşçuluğun izlerini görebildiğimiz bir e, tarzı var Yusuf Atılgan'ın ama ben e, Türk Edebiyatı açısından, e, Türkçe Edebiyat açısından son derece özgün bir isim olduğunu, önemli bir isim olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ya bugün kapanırken de hani bu bütün işte özellikle Beyazıt'taki öğrencilerin bu toplumsal hareketin başlangıcındaki oynamış olduğu rolü de hatırlatmak için aslında programımızı Hürriyet Marşı'yla kapatalım e, diye önerecektim. E, haftaya daha güzel bir Türkiye'de, daha güzel günlerde buluşmak üzere.
Evet, sevgili haftalık izleyicileri, ben de e, direnen bütün e, üniversite öğrencilerinin e, yüreğine, kalbine sağlık, e, güç, kuvvet diliyorum onlara. Ve e, Mert'in önerdiği Hürriyet Marşı ile bitirelim. Haftaya görüşmek üzere.
Yürüdüler karanlığın, karanlığın üstüne. Meydanları zapt ettiler, meydanları zapt ettiler yine. Beyazıt'ta şehit düşen silkinip kalktı kabrinden ve elinde bir güneş gibi taşıyıp yarasını yıktı Şahmeran'ın mağarasını. Beyazıt'ta şehit düşen silkinip kalktı kabrinden ve elinde bir güneş gibi taşıyıp yarasını yıktı Şahmeran'ın mağarasını.
Daha gün o gün değil, derlenip dürülmesin bayraklar. Uzaktan duyduğunuz çakalların ulumasıdır. Safları sıklaştırın, safları sıklaştırın çocuklar. Bu kavga faşizme karşı, bu kavga hürriyet kavgasıdır.